Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle Çöp Adam Spiderman oyunu oynayacağız. Ve suçluları yakalayacağız arkadaşlar. İki tane arabamız var. İki tane arabayı yakalamaya çalışacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar oyunumuza başlamadan önce kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Sizinle Spiderman Çöp Adam oynayacağız sürekli. Hemen Spiderman oluyoruz arkadaşlar ve olduk. Hadi abone olun arkadaşlar, bekliyorum şu an. Abone olduktan sonra başlayalım. Bildirimleri de açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Yoksa birlikte oyun oynayamayız. Başlıyoruz arkadaşlar. Bugün iki tane arabamız var. O iki arabayı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O iki arabanın içinde demir adam varmış arkadaşlar. Demir adam bulacağız. Şu an ilerliyoruz. Bayağı yaklaştık. Arabaya yaklaştık. Burada bir yerde olmalı arkadaşlar.
Hello, Louise, is everything alright?
Arkadaşlar burada bir kişi var. Bu kişi diyor ki iki tane araba var diyor.
Ma'am, the boss sent two vans full of explosions.
Bu iki arabayı takip et diyor.
You need to stop them before they explode. I am going to stop them.
Takip et diyor. O iki arabada diyor arkadaşlar demir adam var diyor. Bir tane araba verdiler bize arkadaşlar. Hemen arabaya biniyoruz. Ve takip ediyoruz arkadaşlar. Demir adamları bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Onlar suçluymuş. Suçluları bulmaya çalışıyoruz hemen. Arabamızla hızlıca gidiyoruz. Yakalamaya çalışıyoruz. Aradan girelim. Girebilecek miyiz? Evet girdik. Evet. Şuradan geçelim arkadaşlar. Bakalım önümüze çıkacak mı? Arabaya çarptık. Karşımızdan geçti arkadaşlar. Hemen peşlerine düşelim. Şuradalar. Önlerini keselim. Gel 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 gel. Önlerini kestik. Önlerini kestik. Kestik önlerini. İn hemen, in in in. İniyoruz. Gittiler arkadaşlar ya. Gittiler hemen. Hemen takip edelim. Hemen takip edelim. Bin. Bin bin bin. Bin, nereye gidiyor bunlar? Bu tarafa gittiler. Bu tarafa gittiler arkadaşlar. Onları yakalamamız lazım. Şuradan girelim. Şurada bir yerde arkadaşlar. Burada bir yerde hemen. Hemen gidelim. Hemen yakalayalım onları. Önlerini keselim. Çarptık arkadaşlar ya. Çarptık ya. Hadi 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 hadi. Az kaldı, yakalayacağız hadi. Arkadaşlar zamanla yarışıyoruz burada.
Geldik olduk. Yakalamak üzereyiz adamları. Şuradan önlerini keselim hemen. Önlerini keselim. Hadi. Az kaldı. 2,5 dakikamız kaldı arkadaşlar. Hemen gidelim, önlerini keselim. Geldik olduk. Önümüzden geçti. Önümüzden geçti. Dön dön. Dön, önümüzden geçti. Hemen yakalayalım onu. Şuradan döndüler. Aha karşımızda. Arabaya çarptık. Hadi ya. Çekil önümüzden kırmızı araba. Buradalar. Buradalar hemen. Hemen hadi önünü keselim. Şuradan girelim. Önünü keselim hemen. Hadi. Ya hadi. Niye durmuyor bunlar ya? Hadi. Hadi çarptık çarptık. Çarptık. Hadi. Göndermemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Öbürü de geliyor. Öbürü de arkamızda. İn hemen, in in in. Bunları yakalayalım hemen, in. Hadi. Aha diğeri de geliyor. Diğeri de geliyor. Diğeri de geliyor. Hadi. Bunları arabadan indirebilir miyiz acaba? Hadi yakaladık ama bir türlü adam gitmeye çalışıyor, gidemiyor arkadaşlar. Ama biz de adamı indiremiyoruz. Adam arabaya vuralım, arabaya vuralım. Arabaya vuralım. Kapısına vuralım, kapısına vuralım. Kapısına. Bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Bari öbür arabayı yakalamaya çalışalım. Öbür arabayı yakalamaya çalışalım bari. Hadi gel. O da arkamızdan gidiyor şu anda. Ha, onu da yakaladık olduk. Hadi, hadi. O da burada. O da burada. Hadi önünü kes, önünü kes. Kes önünü, kes önünü. Evet. Zaman bitti diyor arkadaşlar. Yakaladık ama niye böyle oldu anlamadım arkadaşlar. Bölümü tekrar oyna diyor arkadaşlar. Aynı bölümü tekrar oyna, adamları tekrar yakala diyor. Hemen Spiderman olalım. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımı görüyorum. Arkadaşlar abone olursanız birlikte oynayacağız Spiderman oyununu. Adamları birlikte yakalayacağız arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Buradaki adamdan görevi alacağız şimdi. Bu adam bize tarif edecek arabaların nerede olduğunu. Şu adam arkadaşlar hemen.
Hello, Louise All right?
Tarif ediyor bize.
Man, the boss sent hitman full of explosives.
Arabalar diyor ileriki yoldan döndüler gidiyorlar diyor.
We need to stop them before they explode.
Hemen yakala onları diyor. İçinde demir adam var onların diyor.
Okay, you are right, I am going to stop them.
Tamam, görevi alalım. Görevi aldık arkadaşlar. Hemen arabamıza binelim. Araba verdi bize bir tane. Bu arabayla gidebilirsin diyor. Hemen binelim arabamıza. Adamları yakalayalım. Adamlar hızlıca gidiyor. İçinde, arabaların içinde iki tane araba var arkadaşlar. Birisinin içinde demir adam varmış. Şuradan dönelim hemen. Dönelim. Yaklaşalım adamlara. Burada bir yerde adamlar. Dön dön dön. Aha! Önümüzdeler, önümüzdeler. Hadi. Hadi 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 düzel. Adamları yakalayalım hadi. Şuradan önlerini keselim. Şuradan önlerini keselim. Gelmek üzereler. Aha. Önlerini kestik. Çarptık arabalara. Hadi in in in. İn arkadaşım, hadi in. Hadi. Hadi at. Arabaya at. Arabaya at. Şuradan at. Gitmedi. Ağımız gitmiyor, ben anlamadım. Çık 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 çık. Yukarıya çık. Çık yukarıya. Adamları görelim nereye gittiğini. Şuradan dönecekler arkadaşlar herhalde. Döndüler. Hadi bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin. Şuradan gidiyorlar arkadaşlar. Hemen arabalarını ağ atmamız lazım. Hadi önümüze dönün. Önümüze dönün. Döndüler döndüler hadi. At. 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 At ağı, at ağı. Ağ da atmıyor ya. Arabamıza gidip takip edelim o zaman hemen. Arabamıza hemen gidip takip edelim. Şu tarafından bin diyor. Şu taraf. Arabamıza binelim hemen. Bin bin bin. Bin arabamıza. Hemen yakalayalım onları. Şuradan gidiyorlar arkadaşlar. Önümüze gelebilirler. Önümüze gelebilirler. Aha önümüzdeler. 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 Önünü kes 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 kes. Kes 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 kes. Hadi hadi.